Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'nin hazırladığı Kasım ayı yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, sonbaharın etkilerini iyice hissetmeye başladığımız yılın bu zamanında gökyüzünde de Akrep Burcu enerjilerinin yoğunlaştığını görüyoruz. Güneş Akrep Burcu'nda ilerliyor. 22 Kasım'a kadar 8. evinizi aydınlatacak. Venüs 16 Kasım'a kadar Akrep Burcu'ndaki ilerlemesini sürdürecek. Bu süre içerisinde özellikle ilişkiler, ilişkilerdeki yaşadığınız paylaşımlar, maddi konular, hisseli paralar, aşk, tutku, cinsellik, manevi ve ruhsal kavramlar, dönüşümler, gizli ve bilinmeyen kavramlar yaşamanızda biraz daha yoğunlaşabilir. Merkür'ün 9 Kasım'da Akrep Burcu'na geçmesiyle beraber biraz daha meraklı olabilirsiniz. Özellikle zihinsel olarak daha tutkulu olmanız, biraz daha olaylara kuşkucu yaklaşmanız mümkün. Gizli olan konuları araştırabilirsiniz. Bu özellikle iş yaşamınızda ya da kariyer yaşamınızda herhangi bir konuda araştırma yapmak için tabii ki olumlu olarak değerlendirilebilir. Parayla ilgili konular, özellikle bu alanlarda yapılan konuşmalar, iletişimler, anlaşmalar, toplantılar biraz daha yoğunlaşabilir. 7 Kasım'da meydana gelecek 14 derece Boğa burcundaki dolunay sizin para evinizde meydana geliyor. Dolayısıyla kazançlarınız, gelirleriniz, giderlerinizle ilgili alanda bir değişim, bir farkındalık yaşamanız mümkün. Bir harcama gündeme gelebilir veya yatırımlarınız, gelirlerinizle ilgili bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Miras, nafaka, sigorta gibi konularda bazı sonuçlanmalar meydana gelebilir. Bu dolunay Ekim ayı sonunda doğan Akrep Burcu yeni ayının da aslında o enerjileri de biraz daha ortaya çıkaran, daha belirginleştiren bir dolunay. Parayla ilgili konular özellikle Kasım ayının ilk yarısında sizin daha fazla gündeminizde olacak diyebiliriz. Bunun yanı sıra aşk, cinsellik ve tutkular da çok ön planda. Birazcık zaman zaman sizi zorlayacak duygular yaşamanız da mümkün. Bunları da kontrol etmeniz gerekiyor. Evet, gezegeniniz Mars ay boyunca Oğlak Burcu'nda. Bu pozisyona biraz daha tabii ki dikkat etmemiz gerekecek. Kariyer evinizde ilerliyor olacak. Özellikle ayın 11'i ve 17'si arasında bu alanda biraz daha mücadeleler artabilir. Enerjinizi özellikle iş, çalışma ve kariyer alanlarına yöneltebilirsiniz. 11 Kasım ve 13 Kasım'da Mars'ın Plüton ve Uranüs'le yapacağı sert etkileşimler Zaman zaman stres ve baskı yaratabilir üzerinizde. Yaşamınızdaki otorite kavramları, güç sahibi kişiler, aile büyükleri olabilir, çalıştığınız ortamda üstleriniz olabilir. Onlarla ilişkilere biraz daha dikkat etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Tabii bu süreç içerisinde Mars size zaman zaman zorlayıcı açılar yapacağı için kaza ve sakarlıklara da dikkat etmeniz gerekiyor sevgili koçlar. Evet, 16 Kasım'dan itibaren Venüs Yay burcuna geçecek. Bu özellikle yaşamdan aldığınız zevki biraz arttırabilir. Zevk aldığınız, hoşlandığınız konulara daha fazla yoğunlaşabilirsiniz. Sevgi ve aşkla ilgili temalarda biraz daha özgür ve bireysel hareket etmeniz mümkün. Ancak keyifli maceralar, yeni tanışmalar da gündeme gelebilir. 22 Kasım'da Güneş Yay burcuna geçecek. Bu alanı daha fazla aydınlatıyor. Yaşam enerjiniz yükselecek ve 22 Kasım'da doğacak 0 derece Yay burcundaki yeni ay ile beraber özellikle Kasım'ın sonundan itibaren ve Aralık ayının başlarında sizin için yurt dışı bağlantılı konular, yabancı kültürler, yüksek öğrenim veya hukuksal konularda bazı yeni girişimler gündeme gelebilir. Bu yabancı kültürden birisiyle yapılan bir tanışma, bir arkadaşlık, bir ilişkiyi de gündeme taşıyabilir. Çünkü Venüs'ün buradaki pozisyonu bu alanlarda da sizi destekleyecek. 28 Kasım'dan itibaren Merkür de Yay burcuna geçiyor. Kendinizi daha iyi ifade edebilirsiniz. Düşünceleriniz daha özgür olabilir. Biraz daha maneviyat, felsefe, din veya bilinmeyen değişik konular ilginizi çekebilir. Eğitimle ilgili konular, seyahatle ilgili konularda da daha fazla destek görebileceksiniz sevgili koçlar. Evet, ayın genel etkileri böyle. Lütfen yükselen burcunuzu da takip edin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.